Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte içinde ne varsa bil oynayacağız. Şimdi burada malzemelerimiz var hep. Beni annem önüme getirecek ve koyacak. Ben bilirsem yemeyeceğim o şeyi. Bilmezsem yiyeceğim arkadaşlar. Ben mesela önümde şurada kötü bir şey var. Ben buna iyi dedim. O zaman onu yemiyorum ben kötü şeyi. Ama burada kötü şey varsa ve ben kötü dersem onu yiyeceğim arkadaşlar. Annemin ve ablamın ne hazırladığını hiç bilmiyorum. Ben sadece bir tane siyah zeytin gördüm. Başka hiçbir şey görmedim arkadaşlar. Başlayalım. Şimdi annem önüme koyacak tabakları. Evet arkadaşlar, şimdi burada benim tabaklarım var. Ee, hangisini seçsem? Birini seçeceğim. Bu arada bunlar bu, bu tabağı seçin, bunu eliyoruz anne. Bunları bir daha yapmıyoruz. Bir tane kadar değil. Bundan bir tane yiyeceğim mesela. Ee, ben şunu göndereceğim. Ve bunu alacağım arkadaşlar. Hiçbir şekilde görmüyorum. Şöyle üstü kapalı. Arkadaşlar ben bunu kötü diyorum. Ana. Benim için kötü ama anne. Arkadaşlar benim için kötü. Makarna yemekten hiç hoşlanmam. Yiyeceğim. Var ya. Arkadaşlar o zaman ben bunu yiyip geliyorum. Evet arkadaşlar, yemeği bitirdim. Ben makarna yemekten hiç sevmiyorum yemek yemeyi arkadaşlar. Ama yiyorum bir yemek için. Şimdi yeni tabaklarımız gelsin arkadaşlar. Dıdıdıdım bang. Evet arkadaşlar, burada iki tabağımız var böyle. Şimdi ikisinden birini seçeceğim. Hani çok bir şey koymadınız hepsine değil mi? Yok. Ee, İnşallah kahve tozu gelir. Ee, ben bu sefer bunu seçeceğim. Bunu göndereceğim. Şöyle yine görmüyorum arkadaşlar. Ee, ben bu kötü diyorum. Yok, iyi diyorum. İyi. Yemiyorum. Yemiyorum. Neydi bu anne adı? Küp şeker. Arkadaşlar küp şekere iyi dedim. Bunlar kötü değil mi anne? Bunları yemiyorum. Anne artık bunları buraya almayacağız. Bu, bu tabak elendi.
Evet arkadaşlar, tabağımız gelsin. Evet arkadaşlar, talihsiz bir olay oldu. Ama şimdi devam ediyoruz. Şurada iki tabağımız var yine. Ben bu sefer yine bunu seçiyorum. Bunu eledim. Hayır, bunu elemiyoruz. Bu duruyor burada. Ha, tamam, iki tabak orada var değil mi? Evet, şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar derim ben buna iyi diyorum. İyi diyorum. <gasps> Hayır, yemek istemiyorum ama ben bunu. Arkadaşlar ben bunu yiyip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben çikolata yemek hiç istemiyordum. Şimdi yeni tabaklarımız gelsin. Evet arkadaşlar, yeni tabaklarımız geldi. Anne bu arada bunu seçmedim de buraya koyuyorsun değil mi? Ee, arkadaşlar ben bu sefer hep bu kötü çıkıyor. Bu artık bunu seçmiyorum. Bunu gönderelim. Bunu seçtim ben. Böyle görmüyorum. Ben bu kötü diyorum. Açıyorum arkadaşlar. Dedim. <gasps> Yemiyorum. Bir ton çikolata yemekten kurtuldum. Ay, bir ton çikolata yiyecektim arkadaşlar. Şunlara bakın. Bir ton çikolata yiyeceğim. Bayağı çok vardı. Ve ben şimdi... Anne bunları karıştır ben bakmadan bir. Arkadaşlar yeni tabağımız. Hayır hayır yani tabakları değiştir. Tabakları değiştir mesela. Bunda değiştirecek bir şey var, değiştir o. Arkadaşlar yeni tabaklarımız gelsin. Ay arkadaşlar. Arkadaşlar bir ton şey yemekten kurtuldum. Ay arkadaşlar, şeker komasına mı sokacaksınız beni? Arkadaşlar ben şimdi... Umarım güzeldir arkadaşlar. Benim istediğim bir şeydir. Ee, ben kahve tozu falan <laughs> istiyorum. Ee, bu iyi. Neden ben?
Ya neden neden yani neden şeker komasına mı sokacaksınız beni ya? Arkadaşlar ben bunları yiyip geliyorum. Evet arkadaşlar, bilmek bitmedi bu şeker. Hmm, bitmek bilmedi. Yanlış söyledim. Diğer turumuza geçelim. Son iki turumuz kaldı. Tabakları getirelim. Bing. Evet arkadaşlar. Ben hiç... Hayır. Bakmayacağım. Ee, ben hangisini seçsem? Ne seçsem kötü çıkıyor arkadaşlar. Allah'ım ne olur bir şeker koması gelmesin. Bunu uğurluyorum. Bu kötü. İyi. İyi. Mor zeytin iyi. Arkadaşlar mor zeytin ben çok severim. Dur ben bir. Mor zeytin. Var ya ben bugün çok kötüyüm. Niye acaba? Yani mor zeytin kaçırdım. Çikolata yiyorum. Bu yani siz ne yaptınız? Şeker koması mı yaptınız siz yani kardeşim? Mor zeytin kaçırdım. Yani bir kere de bir güzel bir şey getirin yani yani. Kader niye bana böyle? Diğer tabaklar gelsin. Evet arkadaşlar geldi. Şöyle balıklı tabağımız var. Balık balık. Burada da şekil tabağımız var. Ben balıklıyı sevdiğim için. Bir dakika. Burada bir kırıntı var. Ben buradan ne olduğunu anladım. Çünkü buradan kırıntılar dökülmüş arkadaşlar. Evet. Ana. Ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar, saçmalamayayım. Ne olduğunu bilmiyorum. Ben balığı seçmeyeceğim çünkü garip bir koku geldi. Ben ne olduğunu bilmiyorum yani. Hmm. Bu kötü. Oh, İki sakız. Ay, ay, ay. Neden ben ya iki sakız çiğneyemiyorum? Ya kader niye bana böyle sinirleniyorum ama artık. Bu ne? İki sakız kaçırdım. Üstelik en sevdiklerimden. Ne yazıyor? Şıpe, şıp sevdi. Şıp sevdi en sevdiğim sakızlar. Var ya ben bugün çok kötüyüm. Bugün yeni tabaklar gelsin. Bugün çok kötüyüm. Sakız alamadım. Zeytin kaçırdım. Şeker yedim. Yeter artık. Artık iyi bir şey çıksın. Evet arkadaşlar. Ben bu sefer büyük tabağı çıkaracağım. Çünkü bunda güzel bir şey olduğunu bakayım. Ee, bu enerjim etmiyor. Bunu göndereceğim ve onu alacağım. Evet arkadaşlar. Son final. Evet ben onu tahmin etmiştim. Evet arkadaşlar. Bunda hiçbir şekilde kırıntı göremiyorum. Ee, <laughs> diyorum, diyorum. Bu. Ay bir şey demeye korkuyorum. Bu. Kötü. Arkadaşlar bu ne? Üzüm kaçırdım. Üzüm. Ya bir tane yesem mi? Anne. Anne bir gelsene. Anne bir tane yiyebilir miyim?
Hayır.
Ya anne.
Kurallarımız böyle biliyorsun. Alabilir miyim lütfen?
Canavara dönüştüm. Ben ben son kalan tabağı göstereyim mi arkadaşlar, içinde ne var? Ben bunu biliyordum. Köy peyniri. Ben köy peyniri sevmiyorum. Kırıntılarından anladım zaten. Yani var ya. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bugün sizlerle birlikte çok eğlendim. Abone olmayı ve kanalımı beğenmeyi unutmayın. Bay bay.